İlk yangınların başladığı noktaya gidelim, Antalya'ya. Karşımızda Demirören Haber Ajansı'ndan Alparslan Çınar var. Alparslan, nedir oradaki bilgiler, senden dinleyelim.
<clears throat> Göksu, belirttiğin gibi ilk yangın Antalya Manavgat ilçesinde çıkmıştı. Antalya'nın Manavgat ilçesi Yeniköy mahallesinde üç gün önce çıkmıştı ve üç gündür devam ediyor. Evet, ilk iki günkü şiddet yok. Bugün kısmen bazı noktalardaki örnek verecek olursak Salur Mahallesi, yani şu an içerisinde bulunduğumuz bu ormanlık alana da sahip olan Salur Mahallesi'nde öğle saatlerinde on üç gibi bir yangın başladı ve İşte bu noktalar alev alev adeta yanarak tamamen küle döndü. Şu an kameraman arkadaşım Burak Yalman ekrana getiriyor. Buraya çok sayıda helikopter sevk edildi ve havadan müdahale ile, ki çok yakınında bir baraj gölü var, bu bir avantajdı. O noktadan su alınarak kısa sürede burası kontrol altına alındı. Ancak şunu belirtelim, üç günlük süre içerisinde üç vatandaş yaşamını yitirdi. Binlerce canlı da telef oldu ve e, şu an için belli değil ama e, çokça da alan zarar gördü yangın nedeniyle e, ve e, yüz altı mahallesi bulunan Manavgat'ın kırk iki mahallesi zarar gördü. yirmi yedi mahalle ise tahliye edildi. Tabii tahliye edilen mahalleler arasında Çeltikçi, Karacalar ve Demirciler'de üç yüz yapı kısmen etkilendi bu yangından. Batı'da ise Kalemler, Yeniköy, Sarılar, Hatipler, Gültepe, Çakaldere mevkilerinde yaklaşık iki bin yapı, yani toplamda iki bin üç yüz yapı yangın nedeniyle zarar gördü. Hasar tespit çalışmaları başladı bir taraftan. Zira e, Poyraz etkisini yitirdi biraz da olsa ve ekiplere yangını söndürmekten ziyade hasar tespit çalışmaları başlatıldı. Yangının çıkış sebebi henüz belli değil ancak tabii birkaç faktör var. Bunların içerisinde acaba sabotaj olabilir mi düşüncesi var. Bunu hem kolluk kuvvetleri hem de savcılık soruşturma yürüterek tespit etmeye çalışıyor. Ancak önemli bir nokta var aslında. Onu hemen kameraman arkadaşım Burak Yalman ekrana getirebilirse. İşte görüyorsunuz çam ağacının tam tepe noktasında kozalaklar var ve olası bir yangın çıktığında işte o kozalaklar yanarak bu hale geliyor ve bir el bombası etkisi yaratıyor. İşte burada bir adet yanmamış kozalak, bir de tamamen olmasa da kısmen yanmış bir kozalak var ve bunlar patlayarak adeta bir el bombası etkisi yaratıp en az iki yüz metre uzağa fırlıyor ve orada yeni bir yangın başlatıyor. Derken derken alan tamamen yangına, alevlere teslim oluyor. İşte bununla ilgili de aslında ekiplerin bazı çalışmaları var. Ne yapıyorlar? Yangının başladığı noktada greyderler devreye girip o bölgede alevlerin önünü kesmeye çalışıyorlar. Toparlayalım Göksu.
Ee, önceki iki gün gökyüzünün mavisini görmek mümkün değildi. Simsiyah bulutlar gökyüzünü kaplamıştı. Güneşi göremiyorduk. Ancak bugün az da olsa, farklı yerlerden de olsa gökyüzünün maviliğini görmek mümkün. Yangın da kısmen kontrol altına alındı Manavgat'ta. Zira Poyraz da etkisini yitirdi diyelim. Hasar tespit çalışmaları devam ederken yangının soğutma çalışmaları da bir diğer taraftan başladı diyelim ve bu noktadan sözü yeniden merkeze bırakalım.
Çok teşekkür ediyoruz Demirören Haber Ajansı'ndan Alparslan Çınar ilk günden itibaren bölgedeki izlenimlerini bizlerle paylaşıyor.